Sürüklensen de çıkmaz. Bir slider'ımız da var. Şu yukarıda çekme aparatı var kendisinin. Nerede? Heh, aşağıda bir çekme aparatı var. Şöyle montun üzerinden beri alıyoruz ki şu aradan giren var ya, o rüzgar yok mu o rüzgar? İnsanın sırtını mahvediyor. Kışlık eldivenin nasıl bir güzel yanı var? Üşümediğin için. Yani yazdan çok bir farkı yok şu an. Motomax'tan aldım bu arkadaşı. Hatta sileceği de var. Dediğim gibi eldivenler Gore-Tex değil ama ne rüzgar geçiriyor doğru düzgün ne yağmur geçiriyor. Bu eldivenden önce kullandığım eldivenlerimi de gene Motomax'tan temin etmiştim. Onlar da Nox'un MK5 modeli, yani bulabileceğiniz en korumalı eldivenlerden bir tanesi. Ama dediğim gibi ne kadar iyi, ne kadar pahalı olursa olsun, eğer ki kullanım alanına uygun değilse en pahalı ekipman da, en üst düzey ekipman da. Ve açık söyleyeyim, yani şu ana kadar kullandığımdan yola çıkarak söylüyorum. Şu an takmış olduğum bu Held'in eldivenleri gerçekten fiyatına göre müthiş bir performans veriyor. Müthiş. Beklemiyordum yani, daha pahalı, daha güzel bir eldiven alırım zannediyordum. Yüzle gidiyorum, hiç rüzgar hissetmiyorum. Yani kaskta hissediyorum. Ama eldivenlerde en ufak bir şey yok. Haha, ellerim üşümüyor. <laughs> Ne rüzgar geliyor, ne üşüyor, ne bir şey oluyor. Tertemiz. Koruması da gayet okey. Dış tarafında pek bir slider yok ama avuç içinde slider'ı var şurada. Zaten yani dış tarafında ekstra pedleri de var koruma için. Malzeme de kalın. Ama rahatça söyleyebilirim. Şöyle 40'la falan elimi yere vursam içinde çok bir dolgu malzemesi yok diyecektim. Var. Burada gayet güzel bir dolgu malzemesi var. Şöyle 40'la falan elimi yere vursam, direkt dümdüz vurmazsan eğer, yani daha önce bir iki kere düştüysen, az çok biliyorsan nasıl düşeceğini, çok da problem yaşamazsın. Hatta hiç yaşamazsın, çok da iyi geç. Vallahi durağımıza geldik. Bayağı E5'ten gittim, Üsküdar sahilden gittim. Hepsinin soğuğunu bir güzel yedim. Ve ellerim cillop gibi, gram üşümedi. Evimde bu kadar sıcak olmayabiliyorlar.